Yapacağım.
Eto bitti.
<laughs>
Çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da, Eto da, Eto da e, bitmiş. Bitmiş. Eto bitmiş. Eto bitmiş.
Aslında Eto transferinin bittiğini şey yapıyorum ama transfer söylemiyorum. Eto bitmiş diyorum.
Misli T V'ye hoş geldiniz değerli spor severler. Bugün yine çok önemli bir konukla beraber çok güzel konular konuşacağız. Gündemi biraz konuşacağız ama onun dışında konuşacak çok şey var, çok görüntü var. Birer birer hepsi de ekrana gelecek tabii ki. Kimle birlikte derseniz teknik direktör Oktay Derelioğlu ile birlikte. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Ceyla'cığım.
Nasılsın? Kırmadın beni, çok teşekkür ederim.
Sağ ol, iyiyim. Ne demek, kırar mıyım senin için?
Hocam konuşacak çok konu var. Neler var neler neler ne malzemeler çıkarttım <laughs> ben söylemiyorum artık.
Konuşalım. <laughs>
Hani bu şeyle sınırlı değil yani hani.
Çıkar benden çok.
Bu gerçekten e, sevgili seyirciler Eto bitmişle sınırlı bir konu değil asla. Önce biraz gündem soracağım, sonra biraz anıları konuşmak istiyorum. Çünkü seninle ilgili o muhteşem gollerden tut da e, güzel farklı demeçlerden nelerden nelerden bahsedeceğiz. İzninle bu arada telefondan bakmak istediğim bir şey var. Çünkü gerçekten bunu deftere yazsam bitmez. Gaziantepspor, Las Palmas, Trabzonspor, Fenerbahçe, Samsunspor, Nürnberg, Akçaabat Sebat, Hazar Lenkeran, Sakarya, Diyarbakır, İstanbul, Yalova, Karagümrük diye devam ediyor.
Bunlar Beşiktaş'tan sonra olanlar.
Beşiktaş'tan sonra. Tabii tabii Beşiktaş'tan sonra.
Tabii yani ben esas aynen.
Pardon bir şey mavi ekran verdim. Tabii tabii Beşiktaş'ı çünkü apayrı konuşacağım. Tabii bu arada Hazar Lenkeran, Beşiktaş'ın Hazar Lenkeran maçında da jübileni yapmıştın.
Jübile, jübile yapmıştık, evet.
O jübileler çok duygusal olmuyor mu ya?
Tabii oluyor çünkü e, bakıldığında yani e, bugün mazide e, geride bıraktığım zaman e, Beşiktaş'ın e, tarihinin en önemli oyuncularından bir tanesini e, bir tanesi oldum.
Tabii tabii. Şimdi Beşiktaş bölümünü çok ayrı konuşmak istiyorum seninle. Önce böyle gündemle ilgili çok kısa birkaç yorum rica edeceğim. Ee, sezonun artık bitmesine çok az kaldı. Ligin boyu çok kısaldı.
Hı hı.
Ee, peki bu süreçte e, sana göre e, sezonun flash takımı?
Başakşehir takımı her yönüyle doğru harcama, doğru yatırım, doğru hoca, doğru oyuncularla yavaş yavaş geldi. Ben onların e, şampiyon olamamasını büyük sürpriz e, nitelendiririm.
Bir kere Oktay Derelioğlu denince akla gelen çok fazla şey var ama yani şöyle birazcık da sosyal medyayla ilgilenen hani taraftarlar için ki dijitalde yayınlanıyoruz zaten ve sosyal medya çok yakından takip ediliyor. Ee, Belçika'ya attığın gol gerçekten hala da herkesin dilinde Oktay.
<laughs> Beni unutmasınlar diye.
Sokuluyor ceza sahasına doğru. Oradan da sıyrıldı Oktay. Şut pozisyonu alıyor. Oktay ceza sahasında gol pozisyonu. Hadi Oktay! Hadi Oktay!
Maradona ile Çarkıfelek'e katılmak nasıl bir şey ya?
Ee, sene kaçtı?
<laughs> Nasıl bir şey bu?
doksan dokuzdu.
doksan dokuz.
sekiz, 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 doksan sekizdi.
Ee, yanlış görmesem. doksan sekiz mi? Ya doksan sekiz ya doksan dokuz.
doksan sekizdi. Tabii çok inanılmaz.
Ya bu nasıl bir şey ama ya?
Dünyanın en iyi oyun, oyuncusu o zaman tabii Messi, Ronaldo falan yok piyasada. <laughs> Yani Maradona ile birlikte yan yana olmak, onu tanımak, onunla e, sohbet etmek inanılmaz bir duyguydu.
Biz beraber çalışırken Eto bitti.
Eto bitmiş mi yapacağım? <laughs>
Çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da, Eto da, Eto da e, bitmiş.
Bitmiş. Eto bitmiş. Eto bitmiş.
Aslında Eto transferinin bittiğini şey ama transfer söylemiyorum. Eto bitmiş diyorum. Orada o onu alıyor, kurguluyor, farklı şeye getiriyor. Ee, onu alkışlamak lazım esas. Yani <laughs> benden çok <laughs> benden çok o arkadaşı tanımıyorum kim olduğunu.
Ya
Onu alkışlamak lazım.
ama bir dakika. <laughs> Çok güzel bir montaj. Ben az önce de söyledim arkadaşlar zaten.
Evet, evet.
Ee, ama bir iki kere söylüyorsun sen de. Onlar da kurguluyorlar ama sen de bir iki kere söylüyorsun arka arkaya.
Ya söylüyorum ama o o yirmi yirmi beş kere yapıyorsun.
Dın dın dın.
<laughs> Dın dın.
<laughs> Eto bitmiş.
<laughs> Sonra ben de gülmeye başladım tabii. Benim de hoşuma gitti. İşte bazı bazıları mesela sokakta işte beni gördüğü zaman o Eto bitmiş falan diyor. Ben de bitti bitti diyorum.
doksan beş senesinde Televole e, senin doğum gününde bir röportaj yapıyor. Sen tabii bu arada çok çok genç yaşta A takıma takılı, katıldığın için muhtemelen de o yüzden e, belki o röportajdan bir kısım gösteririz.
Tabii.
Bütün arkadaşların işte senin doğum günü kutlanıyor. <clears throat> Oktay kaç yaşında oldu diye soruyorlar. Herkes başka bir şey söylüyor. Çünkü hani ya, yaşın o kadar hala daha genç ki.
Evet.
Oktay kaç yaşına girdi?
Valla bilemiyorum. yirmi mi? yirmi bir herhalde. Bize çok uzak yaşlara girdi. Oktay mı? yirmi bir herhalde.
Kaç yaşına girdi Oktay? Ertuğrul kaç yaşına girdi Oktay biliyor musun?
Kaç? on dokuz muydu?
İspanya'dan hiç konuşmadık. E, Las Palmas'ı konuşalım. Bir, e, nasıl bir maceraydı? İki, e, bununla ilgili e,
Anı mı?
bir <laughs> bir anı var. E, anlatmak ister misin acaba?
Kaptan Bini Sambe ile bir anımız var. Tabii kötü bir anı bakıldığında. Ama e, aslında iyi arkadaşımdı.
Hafızalarda kalmış.
Yani takımda o da arkadaşımdı. E, tek İngilizce bilen e, oyuncuydu. İngilizdi zaten. Tabii ama biraz bahis hastasıydı. Yani her şeye bahis yapıyor. Her şeye böyle bahis. Yani işte odada oturuyoruz. İşte olimpiyatlarda yüzme yarışına bahis yapıyor. Beni de zorluyor. İlla hadi oynayacağız, hadi oynayacağız işte. O zaman euro yok, pesetas var işte. İşte elli pesetas, elli pesetas ama her seferinde o kazanıyor. Benim yani şey kazanma şeklim yok. Neyse ben de çok dikkat etmiyorum yani. Her kamp, her e, deplasmanda falan işte benim yüz elli iki yüz pesata gidiyor. Ama ben kaçıyorum, o illa oynayacak yani. Ben sevmiyorum zaten öyle bahis mayıs bilmem ne şeyleri. Hele bir de takım arkadaşımla hiç hoşlanmadığım şeyler. Ama zorluyor bu devamlı. Neyse Oviedo deplasmanıydı galiba. Oviedo deplasmanında gittik. Oviedo deplasmanında yatarken şöyle bir baktım. Eurosport'ta yine bu yendi beni. Meğersem bir ay önce bitmiş olimpiyatlar. Bir ay önceki olimpiyatların sonucu da belli. Yani banttan yayını olan bir e, şey. Lan
Bu bayağı kandırıyor yani seni.
cebimde de para kalmadı. Kamptayım. iki yüz pesetas borçlandım ben buna.
Ya.
Neyse şeye döndük. Las Palmas'a döndük. Soyunma odasındayım. Soyunma odasında soyunma odasına geldi, benden iki yüz pesetası istiyor.
Güvendiğin dağlara böyle kar yağıyor işte.
Buna uygun bir dille anlattım. Git işine dedim. Böyle böyle bak e, sen dedim bir ay önce bitmiş olimpiyatlar yüzme yarışlarında bana dedim şey yapıyorsun.
Bak kardeşim. Sen bizi bilmezsin, biz Türkiye'den <laughs> geldik.
Sonucu so, hayır bir şey demedim ben. Sonucunu sonucunu bildiğin şeylere falan. Bu bağırmaya başladı işte. İspanyolca konuşuyor soyunma odasında. Ben de soyunuyorum. Arkamdan kasayı almış kafama e, geçirecek.
Aa, aa.
Tabii tam vururken şöyle bir tuttum. Tabii o tuttuktan sonra güzel bir dayağı da, dayağı da yedi sonra.
Tuttum. Tutmakla da kalmadım.
Aynen. Aha, Yavuz'um.
Sürpriz!
Ne haber?
Hoş geldin.
Ne haber kardeşim?
<laughs> Eyvallah.
Tam neyi konuşuyorduk biliyor musunuz?
Abi röp... Neyi?
Aslında tam da e, sizlik bir hikayeydi.
Sever o şeyleri.
Las
Ne haber?
Las Palmas'ta bir...
Palmas'ta kaptan...
Dalmayı severim ben. Hemen röportaj var dediler, geldim.
<laughs>
<laughs> Ne konuşuyordunuz?
Zaten takım kaptanı da Oktay Derelioğlu'nun öyle bir girişimde bulunmuştu.
Ne haber Yavuz, ne iş?
<laughs> Tam onu konuşuyorduk.
Süper. Ben de arada kendi kanalım için e, şuraya bir el sallayalım.
Burada yakalıyor beni ya.
<laughs> Şuraya bir el sallayalım.
Nerede göremedik ama.
Evet. Arkadaşlar hep beraber bir el sallar mıyız oraya? Evet. Artık böyle. Yani bir taşla iki kuş abi.
Evet.
Şurada bankamatikteyim. Bir baktım Fatih Hoca kılığına girmiş. <laughs> Arkamdan geliyor ya dedim, ne adamsın sen.
Ya şimdi yara yarayacak tabii. Öncelikle Yılmaz Vural olmak kolay bir şey değil. Yani her mikrofona kolay konuşmak lazım. Biliyorsunuz Türkiye'de bir Yılmaz Vural gerçeği var. Hoca! Ya, hoca gidiyor, tokata gidiyor. Bak çok önemli. Yani rakiplerine tokat vuracak inşallah. Yani güveniyorum ben Oktay'a. Yani Oktay bunu yapar Oktay. Sen bunu yaparsın inşallah. Arkadaşlar şimdi Oktay da çok isyan etti değil mi zamanında?
Tabii hocam, Yılmaz hocam.
Ya ben, ben de çok isyan ettim. Şarkı bile yaptım.
Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun ama değil mi hocam?
Ya çok severim. <laughs> Yaklaş yaklaş gel gel. Benim bu...
Bu arada gerçekten seviyorum yani Yılmaz Hoca'yı.
Ya şarkıya giriyorum.
<laughs>
Hazır mıyız? İsyan. Ama değiştirdim sözlerini. Benim bu derdim ne Jürgen Klopp'ta, ne Jose Mourinho'da, ne Guardiola'da. Çalıştırdığım her takım kaybolur zamanla puan tablosunda. Götlerim göt diyor göze.
Göz ha.
Götlerim skorboardta, sebebi futbol aşkım. İçim yanar kafam atar da. Bakın burası çok önemli. Hoca! İdman! Böyle gidiyor bu. Tamam.
Ay şuralarım ağrıdı diye.
Tamam sakin olun. Geçti. Panik yapmayın. Arada ben böyle hoca!
Ulan ne?
Hoca şunu takla atsam ne olur ya? Taklam geldi.
Şurada hemen bir aklıma.
<laughs> Bak tam çimine buldum atasım var. Tamam teşekkür ediyorum. Ben girdiğim gibi çıkayım o zaman.
Ay çıkmadan hadi bir...
Yok, yok tamam zamanında. Yani yeter her şey bak. Hoca bitir doksan artı. Hoca bitir beni bitir. Tamam yeter bırakıyorum. Yani röportajı bırakıyorum. Çıkıyorum ben. Çok teşekkür ederim.
Yılmaz Hoca gitti ama bir Fatih Hoca gelsin ya.
Şimdi Yılmaz zirvede bıraktı. <laughs> Yani Yılmaz'dan sonra benim yani nasıl mizahı yükseğe taşırım bilemiyorum ama e, İtalyanların bir sözü var. Ne demiş? Kiki ki kokoro.
Bolognese soslu makaro yani. <laughs> Bilmiyorum, acıktım. Röportaj beni acıktırdı, ben kaçayım.
Çok iyi.
Hadi iyi röportajlar, iyi muhabbetler.
Sen
Çok teşekkür ediyoruz
O
büyük hadi.
hocam.
zaman ben çıkayım. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Geliyorum çocuklar. Tamam.
Evet, programımızı noktalarken şurada görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Hesaplarımızı takip ediniz lütfen diyoruz ve hoşça kalın.